yirmi dördüncü örnekte noktaların eşit uzaklıkta bulunan nokta. Ee, bu noktayı C noktası diyelim ya da hadi ismimizden dolayı K noktası diyelim. Koordinatlarını da x virgül y olarak seçtik. K noktamız hem A'ya hem de B'ye eşit uzaklıkta olacağından dolayı, yani bunun da gösterimi A'nın K'ya olan uzaklığı mutlak değer içinde gösteriliyordu. Eşit olmalı B'nin K'ya olan uzaklığına. Şimdi bu eşitlikten yararlanarak iki nokta arasındaki uzaklığı nasıl buluyorduk? Kökün içinde x'leri birbirinden çıkarıp karesini alıp y'leri birbirinden çıkarıp yine karesini alıp topluyorduk. O zaman A ve K noktalarının x'lerini birbirinden çıkarttığımızda x eksi ikinin karesi artı y eksi altının karesi kökün içinde topladık. Bu eşit olacaktı. Yine kökün içinde B ve K'nın apsislerini birbirinden çıkartıyorum. Eksi dört eksi x karesi artı sıfır eksi y'nin karesi. Bu da kökün içinde. Şimdi her iki denklemde karesini aldığımızda şu kökleri bir götürelim. Parantez kare açmayı hatırlıyoruzdur. Birincinin karesi x kare eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Artı y eksi altının karesini açarken birincinin karesi y kare, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ve ikincinin karesi eşittir. Yine parantez kare açıyoruz. Eksi dördün karesi on altı artı eksi dört ile eksi x'i çarparsak artı dört x yaptı çünkü iki katı sekiz x ve eksi x'in karesi de x kare. Artı onun karesi pardon sıfırmış o, eksi y orası. Dolayısıyla y kare. Şimdi her iki denkleme baktığımızda bu her iki denklemdeki sağ ve soldaki x kareler birbirini götürürken y kareler de birbirini götürdü. Şimdi bütün hepsini aynı tarafa atalım. Yani eksi dört x'i sekiz x'in olduğu tarafa atarsak on iki x yapacak. Eksi on iki y'yi sağ tarafa atarsak artı on iki y yaptı. Şimdi sabit sayılara bakalım. Sol tarafta dört ve otuz altı var. kırk yapıyor yani. Sağ tarafta on altı var. kırk da öbür tarafa eksi diye geçerse eksi yirmi dört ve eşittir sıfır. Bu elde ettiğim denklemde her birinin on ikinin katı olduğunu görüyorum. O zaman on ikiye bölersem denklemi x artı y eksi iki eşittir sıfır bize K noktasının özelliğini, yani A ve B eşit uzaklıkta olan noktaların geometrik yerinin denklemini vermiş olur. yirmi beşinci örnekte doğruya olan uzaklığı üç birim olan noktaların geometrik yerini soruyor. Noktamızı x virgül y olarak belirlediğimizde Noktanın doğruya olan uzaklık formülünü öğrenmiştik. Koordinatları doğruda yerine yazardık. X yerine ve Y yerine aynı ifadeler yazılınca dört x artı üç y eksi iki fakat mutlak değerin içindeydi. Bölü x'in ve y'nin katsayılarının karelerini kökün içinde topluyorduk. İşte üç birime eşit olacak olan ifade bu. Şimdi biraz düzenlersek yukarıdaki ifade mutlak değerin içinde aynı şekilde kaldı. Eşittir. Şuradaki ifadenin beş olduğunu biliyoruz. Karşı tarafa attığımızda on beş. Dolayısıyla bir mutlak değer bir sayıya eşit olduğu zaman iki farklı durum söz konusuydu. Şimdi birinci durumu yazalım. Mutlak değerin içindeki ifade dört x artı üç y eksi iki o da eşittir on beş. İkinci durum dört x artı üç y eksi iki o da eşittir eksi on beş. on beşi sol tarafa atarsak dört x artı üç y eksi on yedi eşittir sıfır ve diğer denklemden de dört x artı üç y artı on üç eşittir sıfır şeklinde geometrik yer denklemlerini bulmuş oluruz. yirmi altıncı örnekte bu kez iki doğruya eşit uzaklıkta bulan noktaların geometrik yerini soruyor. Biz noktamızı yine x virgül y olarak her iki doğruya olan uzaklığını birbirine eşitleyeceğiz. Birinci doğruda x virgül y'yi yerine yazdığımızda üç x eksi y artı bir mutlak değerin içindeydi. Artık onu öğrendik. Kökün içinde x'in katsayısının karesi ile y'nin katsayısının karesini topladık. Bunun eşit olmasını istiyoruz. Diğer doğruya olan uzaklığı yine x ve y'yi yerine yazdığımızda aynı doğruyu elde ettik. Yine mutlak değerin içinde bölü x'in katsayısı bir, karesi yine bir, üçün karesi y'nin katsayısından da dokuz. Bu ikisinin birbirine eşit olması gerekiyordu. Dikkatinizi çekerse burada her iki tarafta paydalar birbirine aynısı olduğundan birbirini götürdü. İki mutlak değerin eşitliğinde de bir içlerindekileri aynen yazarak birbirine eşitleriz. İkinci denklemde de ilk mutlak değeri yine aynen çıkartıp ikinci mutlak değerin eksilisini dışarıya çıkartırdık. Birinci denklemimizde her tarafı sola attığımızda sol tarafta toplayalım. X eksi diye geçer iki x, üç y eksi diye geçerse eksi dört y, y dört de eksi üç diye geçer, eksi dört diye geçer pardon ve iki x eksi dört y eksi üç eşittir sıfır denklemini yakalamış oluruz. Bu birinci geometrik yer denklemimiz olur. İkincisinde eksi x artı diye geçecek dört x, eksi üç y artı diye geçecek iki y, eksi dört artı diye geçince beş eşittir sıfır. Bu da ikinci geometrik yer denklemimiz elde edilmiş olur ve böylelikle doğru analitiği yani analitik geometri dediğimiz onuncu sınıfın bu bölümünü bitirmiş oluyoruz.